Herkese tekrardan merhabalar. Bugün size ilk kemoterapimde neler yaşadım onları bahsedeceğim birazcık. Ve beslenmeyle ilgili konuşmak istiyorum. Ama ilk olarak birkaç bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bu hastalığı yaşayanlar lütfen ama lütfen doktorunuza güvenin ilk önce. Aklınıza bir şey takılırsa ilk önce doktorunuza danışın. Çünkü her hastalık farklı, herkesin bünyesi farklı. İnsanların kafanızı karıştırmasına asla izin vermeyin. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Kemoterapi süresince beslenmenize çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. İşlenmiş gıdalardan, paketlenmiş ürünlerden, dondurulmuş gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. Bol su tüketmeniz gerekiyor. Günde en az iki buçuk üç litre su içmeniz gerekiyor. Çünkü kemoterapi e, ilaçları böbreklere ve organlara zarar verebiliyor. Bu yüzden su tüketimi çok çok önemli. Onun haricinde meyve, sebze bunları tüketebilirsiniz. Yoğurt, süt, bunları tüketebilirsiniz. Benim kemoterapiden sonra ilk iki gün bir mide bulantım oldu. Ama onun haricinde böyle insanların dediği kadar böyle kötü olmadım. Hani yatak döşek olmadım açıkçası. Bunun da birazcık psikolojik olduğunu düşünüyorum. Yani psikolojiniz ne kadar rahatsa o kadar rahat götürürsünüz bu işi. Enerjinizin yüksek olması gerekiyor. Moralinizin yüksek olması gerekiyor. Modunuzun yüksek olması gerekiyor. Yani psikolojinizin rahat olması gerekiyor açıkçası bence. Ben öyle düşünüyorum. Ee, o şekilde olursanız emin olun çok çok rahat götürürsünüz bu işi. Ee, onun haricinde benim on beş yirmi gün sonra saçlarım dökülmeye başladı kemoterapiden sonra. Ve saçlarımı eşim sıfıra vurdu ilk başta. Ee, ve daha sonra da şu bir haftadır böyle saç kıran gibi olmaya başladı. Ee, parça parça olmaya başladı ve ben de sıfıra vurdurdum dün. Gördüğünüz gibi sıfıra vurdurdum. Kendi saçlarımı da belimdeydi kendi saçlarım benim. Onları da perukçuya vermiştim. Peruk yaptırdım. Onu da göstereyim. Şöyle kendi saçlarım. Ama takıyor muyum derseniz takmıyorum tabii ki de. Şu an ona öyle bir gerek duymadım açıkçası. E, takma gereği duymadım. Böyle de kendimi güzel hissediyorum. Moralim gayet yerinde. Hani hiç öyle düşürmedim yani moralimi. Öyle şey olmadım yani, takılmadım saçlarıma. Hani kesilmiş kesilmemiş. Böyle de yakıştığını düşünüyorum. Daha sonra zaten tedavim bittikten sonra da saçlarımı bir süre kısa tutmayı düşünüyorum. Ee, bu şekilde yani dediğim gibi çok fazla insanların ne dediğine takılmayın. Siz sadece doktorunuza güvenin. Doktorunuzu dinleyin. Ee, en iyi şeyi sizin için doktorunuz size zaten söyleyecektir. Ben öyle yapıyorum. Yani çünkü insanlar bir sürü şey söylüyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Onları dinlemeyin yani. Herkesin hastalığı, herkesin şeyi farklı, bünyesi farklı, yaşı farklı. Bunları söylemek istedim. Yani kemoterapi o kadar da korkulacak bir şey değilmiş. Bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi sadece psikolojik rahatlık. Psikolojiniz ne kadar iyi olursa o kadar bu işi iyi götürürsünüz. Ee, sizleri seviyorum. Yine bir sonraki videomda yine tedavimle ilgili konuşacağım zaten. Yarın da doktor kontrolüm var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.